Yıldız Magazin'den merhaba. Avrupa ve Türkiye'den derlediğimiz haberlerle ekranlarınızdayız. Bakalım Yıldız Magazin'de bu hafta neler var?
Yıldız Magazin bu haftada birbirinden güzel konularla sizlerle. Türk eğlence gecelerini ayağınıza getiren Villa Restorant, Avrupa'yı giydiren bir Türk markası mister Bright, Efor Moda'dan en trendi kıyafetler, Türkiye'den altın alırken dikkat edilmesi gerekenler, Bayburtluların Duisburg'da düzenledikleri renkli geceleri, ehliyet alırken dikkat edilmesi gerekenler, Küşan Planet Mutfağı'ndan leziz Anadolu tatları. Hepsi ve daha fazlası birazdan Yıldız Magazin'de.
Bu hafta ilk olarak Düsseldorf'ta sıcak bir mekana konuk oluyoruz. dokuz yıldır kaliteli hizmeti ön planda tutan Villa Restorant'ın işletmecisi Türkan Hanım sıcak bir atmosferde karşılıyor konuklarını.
Gece turlarımıza Düsseldorf'ta devam ediyoruz. Bu akşam Düsseldorf'un ünlü e, eğlence mekanlarından Villa'dayız. Bakalım Villa'da insanlar neler yapıyorlar, nasıl eğleniyorlar. Hep birlikte onları izleyeceğiz.
dokuz yıldan beri Türkan Hanım'ın işletmeciliğini yaptığı Villa Restorant son derece nezih ve şık bir ortam.
Ee, Türkan Hanım, kaç seneden beri eğlence dünyasında e, işletmecilik yapıyorsunuz?
dokuz yıldır.
dokuz seneden beri.
Evet.
Hangi günler burada eğlenceler devam ediyor?
Cuma ve cumartesi.
Hangi tür müzikler yapıyorsunuz?
Dinlediğiniz gibi hemen hemen her tarzda müzik yapıyoruz.
Efendim bu dokuz sene içerisinde e, e, müzikte, eğlencede bir değişiklik oldu mu? Müşteri açısından, e, icra edilen müzikler açısından bir değişiklik oldu mu?
Tabii arada renk katıyoruz.
E, zaman zaman sizin burada ünlü sanatçılar geliyor Türkiye'den. Bu e, şeyleriniz devam edecek mi bu sanatçılarınız?
Bundan sonra da devam edecek.
Villa Restorant'ın bu ortamından müşteriler de oldukça memnun.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz.
Villa seksen sekizde eğlence nasıl bir şey efendim? Biraz anlatır mısınız?
Çok güzel, çok iyi eğleniyoruz. Biz buranın devamlı müşterisiyiz.
Sık sık geliyorsunuz.
Evet, devamlı müşterisiyiz.
Ee, başka hangi tür müziklerden hoşlanırsınız?
Valla ben sanat müziğini de çok seviyorum. Ama bu tür müziği de dinliyorum, eğleniyorum, oynuyorum. Eşim de çok seviyor.
Efendim sık sık gidiyor musunuz böyle eğlencelere?
Ayda bir defa.
Villa seksen sekize böyle gelir misiniz bu müzikleri dinlemeye?
Ya geliyoruz tabii.
Başka nerelere gidersiniz?
Genelde buraya takılıyoruz.
Diskotek?
Yok, diskolara gitmiyoruz. Daha çok aile lokallarına.
Genelde villayı tercih ediyoruz çünkü aile yeri ve sanatçımız Erdoğan sırf onun için.
Peki diğer müziklerle aranız nasıl? Diğer müziklerle?
Normal, hepsinden iyiydi ama bura güzel.
Tabii canım da e, en çok, en sık burası tabii her zamanki gibi.
Yakında izine gideceksiniz herhalde Türkiye'ye.
Evet, bu sene gene
O, orada da gidip eğleniyor musunuz? Eğlenme fırsatınız oluyor mu?
tabii yani dört hafta tatile gidiyorsak bunun iki haftasını genelde işte aileye ayırıyorsun ama iki haftada eğleniyoruz tabii ki.
Hanımlar iyi akşamlar, iyi eğlenceler.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor eğlence?
Süper.
En çok tercih ettiğiniz eğlence yerleri neresi? Diskotekler mi yoksa böyle yerler mi?
Böyle yerler.
Diskoteke gitmiyor musunuz?
Yok. Onlar geçti.
Öyle mi? Peki Türkiye'ye gideceksiniz yakında. İzin mevsimi başlıyor.
Evet.
Orada da eğlenecek misiniz böyle?
Tabii canım, mutlaka.
Türkiye'deki eğlenceler burası arasında fark var mı?
Daha güzel.
Türkiye. Peki beyler nerede?
Beyler evde uyuyor. Uyuyor beyler.
İzin çıktı mı yani?
Evet.
Peki Villa seksen sekizi mi tercih ediyorsunuz böyle?
De, evet, devamlı burayı.
Neden?
Burada çok rahatız, çok e, güvenliyiz. Hiçbir sorunumuz, kendi evimiz gibi rahat ediyoruz burada.
Neden burası? Neden villa?
Çok güzel. İnsanlar seçkin. Bize göre yani.
Bir de güvenli bir yer.
Evet, çok güvenli.
Efendim iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyoruz efendim hepinize. Sağ olun. Villanın sıcacık ortamında sadece hanımlar eğlenecek değil ki. İşte gördüğünüz gibi birbirinden yakışıklı gençler de delikanlılar da burada eğleniyorlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abim.
Nasıl gidiyor gençler?
Çok güzel gidiyor. İyi gidiyor.
Sık sık gelir misiniz böyle yerlere?
Arkadaş geliyor, ben ilk defa geliyorum.
Öyle mi? Ee, sen geliyorsun.
E, ben ikinci kez, ikinci kez gelişim.
Peki gençler daha ziyade diskotekleri tercih ediyorlar. Bugün villayı seçmenizin bir e, özel bir şeysi var mı? Gereği?
E, aslında böyle ortamlar daha güzel diskoteklerden. Daha eğlenceli. Hoş bir ortam.
Yani bu akşam yalnız erkek erkeğe diyorsunuz, biz eğleneceğiz.
Erkek erkeğe.
Yazlıklar için alışverişe çıkma vakti geldi. Efor giyimdeyiz.
Bu haftada modanın e, mağazalarını keşfetmeye devam ediyoruz. Dortmund'da Efor Moda'dayız. Bakalım içeride bu senenin yeni kreasyonlarında neler var, hangi giysiler var, onları bir birlikte görelim. Ee, bu da bildiğiniz gibi Efor'dan. Bakalım içeride daha değişik ne gibi koleksiyonlar var, onları birlikte izleyeceğiz.
Dortmund'da kaliteli şıklığı sunan butik Eformoda, erkek giyiminde ilkbahar yaz koleksiyonuyla gençlerden büyük ilgi görüyor. Erkek giyiminde kaliteli bir alternatif olarak ortaya çıkan Eformoda giyim, fiyatlarıyla da bir ayrıcalık oluşturuyor.
Efor Moda'nın Avrupa'daki genç satış müdürü olarak bize bu yeni senenin modası ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bu senenin iki bin beş senesinin modelleri e, beyaz ağırlıklı, en çok sattığımız kostüm, evet, takım elbise olaraktan.
E, kostümlerde.
Onun haricinde görmüş olduğunuz gibi renkli renkli pembe, yeşil, renkli gömleklerimiz, beyaz ayakkabılarımız.
Ayakkabılar peki e, renkli görüyorum ben burada. E, gençler e, renge e, rağbet gösteriyor mu renkli e, ayakkabılara?
Gençlerin bu iki bin beş senesinde en çok rağbet göstermiş olduğu e, beyaz renk başlarında geliyor ayakkabıların.
Alışveriş yapan e, gençler e, gömlekte e, ne türleri tercih ediyor? Biraz anlatır mısın?
Gençlerin gömlek konusundaki e, bilhassa dikkat ettikleri en önemli husus gömleklerin e, dar, e, vücuda yapışık bir şekil olması. Renkli gömleklerimizi görmüş olduğunuz gibi oranj, pembe, yeşil, şu senenin modası iki bin beşin.
Peki ayakkabılara gelelim. Ayakkabılar sivri burunlu mu olacak? Bu sene de mi moda bunlar?
Sivri burunlu ayakkabılar iki bin dörtte bayağı rekabet vardı. Yalnız iki bin beş senesinden itibaren görmüş olduğunuz gibi ayakkabılar, e, tam sivri değil de hafif ortası. Bu senenin modası.
Renk olarak çeşitlendi mi bu sene geçen seneye nazaran?
E, geçen seneye nazaran, e, renk, renklerimiz daha da arttı. Beyaz, görmüş olduğunuz gibi kırmızı, oranj ayakkabılar. Seneden seneye sene olduğu gibi değişik modeller piyasaya sürülüyor.
Efendim hayırlı işler diliyoruz size.
Teşekkürler, iyi günler efendim.
Sizlere her hafta Avrupa'da başarıya imza atmış bir iş adamımızı tanıtıyoruz. Bu haftaki iş adamımız Aydın Şevli, namı diğer mister Bright.
İstanbul Silivri'de altı bin metrekarelik dev tesislerinde ürettikleri jinleri Avrupa pazarına süren mister Bright kısa zamanda ulaştığı başarılarla göz kamaştırıyor. üç yüz çalışanıyla yılda sekiz yüz elli bin jin satış sayısına ulaşan mister Bright, yeni binasının da hizmete girmesiyle bu sayıyı daha da yukarı çıkarmayı hedefliyor.
Şu anda Silivri'de bulunan mister Bright Jeans'teyiz ve yanımızda mister Bright Jeans'ın sahiplerinden Nihat Şeyli var. Nihat Bey, bize birazcık firmanız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki öncelikle hoş geldiniz. mister Bright bin dokuz yüz doksan bir yılında Bahçelievler'de küçük bir mağazayla başlamıştır ticari hayatına. Kısa bir dönem içerisinde yirmi beş tane corner mağaza kurmuştur. Ee, bin dokuz yüz doksan beş yılında Aydın Şehri tarafından kurulan firma da Bahçelievler'de yine başlamıştır. Ee, iki bin yılında Silivri'de altı bin metre kapalı alan olmak üzere, e, bir tesis kurmuştur. Şu anda yan tarafımızda bulunan, sizin de görmüş olduğunuz on iki bin metre kapalı alan bir fabrika inşaatı var. Bunu biz en yakın zamanda bitirip, e, üretimimizi ve kalitemizi daha güzel, daha, e, iyi bir hizmet vermek için bitirmeye çalışıyoruz.
E, Firmanızın dünya çapında ihracat alanında da hızla ilerlediğini biliyoruz. Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki bizim Almanya, Hollanda olmak üzere Avrupa'da dağıtım ağımız Almanya, Hollanda. Orada kendi toptan yerlerimiz var. Ee, Almanya'da, Hollanda'da bizim şu anda bine yakın corner bayimiz var. Üretimimizin yüzde yetmişini kendi mağazalarımıza, yani kendi toptan yerlerimize dağıtıyoruz. yüzde otuzunu da işte bu Doğu bloklarından Rusya, Çek, Polonya, e, onun dışında yeni projelerimiz var. İtalya'da yeni bir toptan yeri açabiliriz. Bunun yanında İngiltere'de mister Fish, e, B B London gibi firmalarla çalışıyoruz. Fransa'da, e, Pimkie, Orsay, Globus grubuyla çalışıyoruz.
E, tekstil alanında yurt dışına açılmak isteyen diğer iş adamlarına nasıl tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
E, biliyorsunuz şu anda tekstilde bizim ülkemizde çok korkunç bir düşüş var. Bunun büyük bir nedeni Doğu blokları. Doğu blokları şu anda Avrupa'yı ele almışlar. Artık Türkiye'de fason olayı gün geçtikçe bitiyor. Yani bizim tek bir şey yapmamız lazım. Kendi markamızla yurt dışına girmemiz lazım. Yani Avrupa'ya dağılmamız lazım. Bunun için de kaliteli ürün yapmamız lazım. Ee, Avrupa'nın belirli yerlerinde kendi markaları, markalarıyla mağazalar açmaları lazım. Bizim fason yapan üreticiler için söylüyorum. Fiyatları bundan sonra tutmaları imkansız. Onun için kendi markalarını yapmaları lazım. Çok mal satmak çok iş demek değildir. Kendi markanla satıp kendi ürettiğin, kendi adını taşıdığın markanla satman her zaman için daha iyidir. Biliyorsunuz, e, tekstilin ana merkezi İtalya. Biz tekstili İtalyanlardan aldık.
O markalaşan firmalar kaldı. Bugün İtalya'nın büyük markaları halen devam ediyor. Bizde de işte o olması lazım. Bizden de tekstili bir şekilde alacaklar. Doğu, Çin. Ama markalaşan firmalar ayakta kalacak, yoluna devam edecek. İşte benim anlatmak istediğim bu.
Peki o zaman mister Bright bir dünya markası diyebilir miyiz?
Şimdi mister Bright bir dünya markası yolunda hızla ilerlemektedir. Bakınız bin, iki bin dört yüz, iki bin dört yılında on milyon dolar sekiz yüz elli bin adet satış yapmıştır. iki bin beş yılında biz bunun yüzde seksen daha üzerine çıkmayı hedefliyoruz. Onun için ilerleyen yıllarda siz de göreceksiniz ki biz bir dünya markası olacağız.
mister Bright Jeans'in Almanya'daki temsilciliğindeyiz. Ee, bu temsilciliğin e, yönetmenliğini, işletmeciliğini Sayın Murat Selvi yapıyor. Murat Bey, iyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Siz sormanız. Nasılsınız?
Sağ olun. E, Avrupa'da yaşayan e, gençler mister Bright ürünlerine nasıl, ilgileri nasıl? Biraz anlatır mısınız?
İlgileri bomba gibi.
E,
Güzel. Yani bizde moda günlük değişiyor.
neler mesela şimdi bu senenin modasında neler var?
Bu senenin modası cins moda. Cinste de hep fashion olduğu için, e, genellikle bizde hızlı olduğu için, modayı en hızlı şekilde takip ettiğimiz için her zaman ön plana bir şekilde kendimizi atıyoruz.
Türkiye'den alınan altınlar geri dönüşlerde hep bir sıkıntı yaratır. Yıldız Magazin bu konuyu araştırmak için Altın Saray'daydı.
Vatandaşlarımız e, hediye ve takı alırken hangi tür e, altınları tercih ediyorlar?
Bunlar yaş gruplarına göre değişiyor. Gençler genellikle beyaz altın ağırlıklı malları seçiyor. E, Orta yaş ve yaşlı kesimi e, insanlarımız da genellikle e, sarı renk dediğimiz renkleri kendilerine yakıştırıyorlar. Aktüel olarak e, genellikle beyaz.
Altınlar e, hangi kurdan e, uygulanıyorsa ona göre mi satış yapıyorsunuz ve alış, alıyorsunuz?
Şimdi altınlar günlük altın borsa fiyatlarına göre uygulanıyor. Günlük olarak değişir. O gün has kur, altın kuru kaç para ise alınış da satılış da ona göre hesabı yapılır. Tabii artı işçilik değeri vardır her şeyin, ona göre hesaplanır, verilir.
Efendim kolay gelsin. Hayırlı alışverişler. E, Altın Saray kuyumcusundasınız. E, bu senenin e, yüzüklerini mi beğeneceksiniz?
Evet, bu senenin alyans yüzüklerine bakıyorduk. Değiştirmeye düşünüyorduk kendi ikimizinkini. İşte bakalım hangisini tavsiye edecekler bize. Bunları şu an hoşumuza gittiler.
Türkiye'ye gitmiyorsunuz. Artık Almanya'daki kuyumculardan alışveriş yapıyorsunuz. Bu daha iyi değil mi? Hizmet ayağınıza geldi. Türkiye'ye gitmenize gerek yok.
Yok ama buranın fiyatları da uygun. Aynı Türkiye'nin fiyatları. Yani gidip gelmeye değmiyor.
Efendim siz de söyleyeceksiniz. Siz nasıl buluyorsunuz? Türkiye'ye gitmeye gerek yok artık.
Aynen. Aynen, aynen. Aynen. Daha bu sene belki gidemeyeceğiz. Onu artık Allah bilir.
Peki efendim. Hadi. İyi günlerde kullanın.
Ben sağ
Avrupa'da altın almak isteyen vatandaşlarımıza ne gibi önerileriniz var?
Almanya'dan altın almak isteyen vatandaşlarımız ki zaten Almanya'dan alışverişlerini yapsınlar. Eğer bir e, vatandaşlarımız burada yaşıyorsa tüketimini de burada yapsınlar. Çünkü görerek, bilerek e, alsınlar alacakları şeyi. Kaliteye dikkat etsinler. E, altında kalite çünkü çok önemlidir. E, bu altın her zaman için e, bizim bir tabir, eski e, atalarımızdan gelen bir tabirimiz var. Altın kara gün dostudur. E, ileride bozulacağı, yani geri verilir satılacağı da göz önünde bulunularak kaliteli bir altın almalarını kendilerine tavsiye ederiz tabii ki.
Vatandaşlarımızın e, genellikle Türkiye'den alışveriş yapıyorlar, altın alışverişlerini. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, hayır, yani o eskisi gibi kalmadı artık. Vatandaşlarımız tüketimini tamamen e, burada yapmaya başladı. Artık Türkiye ile Almanya arasındaki altın fiyatlarının değişmediğini vatandaşlarımız anlamaya başladı. Tüketimi de onun için burada yapıyor. Zaten Türkiye'de yapmasının da bir mantığı yoktur. E, şimdi yaklaşan, özellikle ben e, vatandaşlarımıza şunu tavsiye ediyorum. E, bu konuda bilgilendirmek istiyorum vatandaşlarımızı. Yaklaşan izin sezonunda e, Türkiye'den yüklü miktarda düğün alışverişi, altın alışverişi yapıp da Almanya'ya geri döndüklerinde havalanında gümrük polisleri tarafından çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Ellerindeki altınları gümrük polisleri tarafından alınıyor. Ondan sonra Bize buraya gelip Almanya'daki kuyumculara, kuyumcu meslektaşlarımıza gelip bizde yakarışlarda bulunuyorlar. Etmeyin, bizi bu sıkıntıdan kurtarın falan gibi serzenişlerde de olunuyor. Ama e, bunun e, gidip bu sıkıntılara yaşamasına bir gerek yoktur. Çünkü burada aynı fiyatlara, aynı e, modelleri burada da ihtiyacına göre cevap bulabiliyor. O bakımdan kesinlikle ben vatandaşlarımızın altın alışverişini görerek, bilerek ve buradan almasını özellikle tavsiye ediyorum. Zaten bu e, bu senenin başından itibaren yeni çıkan kanunlara göre Alman e, gümrük polisleri bu konuda çok daha e, radikal, çok daha titiz e, davranıyorlar. E, Türklerin Almanya'ya nasıl e, altın getirdiğini, e, işte e, kadınlar kendi aralarında bölüşerek, kollarına takarak, boğazlarına takarak getirdiklerini de e, gümrük polisleri tarafından iyice tespit edildi, biliniyor. O bakımdan e, çok dikkatli olsunlar. E, ellerinden altınlarını aldırırlar. Onun için hiç gerek yok. Bu gibi sıkıntılara girmesinler. Onların toplu alışverişteki ihtiyaçlarını zaten biz aşağı yukarı aynı kurlara göre burada verebiliyoruz. Onu ben kesinlikle bizim burada Almanya'da yaşayan vatandaşlarımıza tavsiye ed- ediyorum.
Rizikoya girmesinler diyorsunuz.
Kesinlikle rizikoya girmesinler.
Coşkun Bey'e verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yıldız Magazin kısa bir aradan sonra devam edecek.
Yıldız Magazin devam edecek. Yıldız Magazin devam ediyor. Bayburtluların Duisburg'da düzenledikleri renkli geceleri, ehliyet alırken dikkat edilmesi gerekenler, Küşan Planet Mutfağı'ndan leziz Anadolu tatları.
Bu haftada Alovatan'ın hediyelerini Duisburg'da dağıtmaya devam ediyoruz. Hadi gel dağıtalım. Hey. Merhaba.
Merhaba.
Nerelisin hemşerim?
Tunceli.
Tunceli'lisin. E, Alovatan'ı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Nedir Alovatan?
Telefon şirketi.
Komünikasyon şirketi.
Doğru.
Evet. Peki Alovatan'ın Türkiye'deki e, hemşerileri için e, çok ucuz fiyatla görüşme yaptırdığını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Örneğin Trabzon. Buradan dakikası yedi sent. Ne diyorsun bu görüşmeye?
yedi sent iyi fiyat.
Sen hiç Türkiye'de görüşme yapıyor musun?
Ara sıra yapıyorum.
Mesela biliyor musun dakikası kaça geliyor görüşmelerinin?
Onu bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ama en ucuzu herhalde yedi, yedi sent olarak Alovatan'a ait.
yedi sent fena değil, değil sanırım.
Peki ben sana bu konuda bilgi edinmen için broşürler vereceğim. Onları okumak ister misin?
İsterim.
Alovatan'ın hizmetlerini okumak ister misin?
İsterim.
Bir tane de hediyem olacak sana. Bir tane beş euroluk e, telefon kartı vereceğim. Onunla Türkiye'yle beş euroluk konuşabilirsin. Bizden hediye.
Buna sevindim.
Şurada telefon kartın.
Oldu, sağ ol.
Hadi bak. İyi günler. İyi görüşmeler.
İyi günler.
Merhabalar.
Merhaba.
Nerelisiniz efendim? Nerelisiniz?
Erzincan.
Siz?
Erzincan.
Erzincanlısınız. Alo Vatan'ı tanıyor musunuz?
Evet.
Telefon şirketi. Türkiye ile ucuz görüşmeler yapıyor. Şimdi sizlere memleketim adı altında yepyeni bir tarife uyguluyor. Dakikası yedi sent. Nasıl buluyorsunuz bunu? Türkiye ile.
Çok güzel.
Efendim?
Çok güzel.
Peki buyurun efendim. Bir tane size vereyim. Buyurun efendim. Merhaba.
Merhaba.
Nerelisin sen? Woher kommst du denn?
Äh, äh, nasal, nasılsınız?
Nasıl, nasılsınız? Ich, ja, es geht mir gut.
Ja, ist gut. <laughs> Äh, ich bin, äh, ich wohne in Arnheim in Holland.
Von welcher Stadt bist du? Ah, ah, Holländer bist du.
Ich bin nicht Holländer, ich bin Deutscher, aber ich studiere.
Kennst du Alo Vatan?
Äh, nein.
Ganz prima. Merhaba gençler.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Türkiye ile telefon görüşmeleri yapıyor musunuz?
Yapıyoruz.
Kimlerle görüşüyorsun mesela?
Anneannemle, dedemlerle, teyzemlerle, halamlarla.
Sen kimlerle görüşüyorsun?
Ailemle, bütün ailem Türkiye'de. Burada tek baba biziz. Burada.
Peki Alo Vatan'ı tanıyor musunuz? Dakikası yedi sent. Ne diyorsunuz buna? yedi sente konuşabiliyorsun dakikası. Ne diyorsunuz?
Vallahi çok ucuz.
Bundan daha ucuzu var mı?
Yok ama güzel. Çok güzel.
Ben size o zaman broşürleri veriyorum. Bir tane de beş euroluk kart veriyorum. Bu beş euroluk kartla bedava konuşuyorsunuz. Okey?
Teşekkürler.
Duisburg'daki Bayburtlular Derneği düzenlediği gecede Bayburtluları bir araya getirdi. Şimdi bu renkli geceyi getiriyoruz ekranlarınıza.
Duisburg'daki Bayburtlular Derneği düzenlediği kültür ve dayanışma gecesinde bine yakın Bayburtlu'yu bir araya getirdi.
Zeki Bey, hayırlı uğurlu olsun. Bayburtluların bu üçüncü kültür ve dayanışma gecesinde yine bir aradasınız vatandaşlarla. Ee, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bizim bu üçüncü kuruluşumuz. Sağ olsunlar hemşerilerimiz desteklediler, geldiler. Bunun devamını diliyoruz. Bugün misafirlerimden Duisburg'un valisi vardı. Ayrıca iki tane milletvekilimiz vardı S P D'den. Ayrıca Bayburt Kültür Dayanışma Derneği bir ay evvelinden anlaşma yaptı. Buradaki V D O hastaneyle Bayburt'taki hastanenin kardeş olarak ilan ettik. Onu da bugün burada kutladık.
Sorumlu bizlerle beraber anlaşmayı yapanlarla nasip olursa Bayburt'tan on beş gün sonra hastanenin başhekimleri falan buraya gelecekler. Burada kardeş olarak anlaşmalar yapacaklar. Bayburt'taki hemşire okulundaki kızlarımız buraya gelecek, buradakiler oraya gidecekler. Diyalog içerisinde veya Bayburt'ta Allah göstermesin bir hasta olduğu zaman o hasta Bayburt'ta verimli olmadığı zaman buradaki hastaneye devredecekler. Onun için bu hastaneyle kardeş olduğumuz için çok mutlu olduk. Bu hastane bizlere mutlu etti. Bugünümüzde sizler de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bu güzel gecesinde yine çok tanıdık simalar var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erdinç Bey, siz de hoş geldiniz.
Sizi bu gecede görmek ne kadar mutluluk. Ee, biraz anlatır mısınız? Ee, neler gördünüz? Neler yaşadınız?
Çok güzel şeyler yaşadık bugün. Biz de Bayburtluyuz, o yüzden buradayız. Ve uzun zamandır derneğin yöneticiliğini de yapıyoruz tabii. Ee, ve bugün misafirlerimiz de var yanımızda, görüyorsunuz Alman misafirlerimiz.
Kimler acaba, tanıtır mısın?
Tanıştırayım. Sayın Ralf Jäger, e, N R W, e, Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Parlamentosu e, milletvekili ve aynı zamanda Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Parlamentosu Grup Başkan Vekilliği yapıyor kendisi.
Willkommen. Willkommen. Sehr freut.
Ve Sayın Sören Link e, Eyalet Parlamentosu adayı. Kendileri Duisburg'dan adaylar.
Herzlich willkommen.
Schönen guten Abend. E, ve biz de Bayburtlar olarak tabii Ralf Jäger'ı ve Sören Link'i seçimlerde destekliyoruz. Ve e, onların çalışmalarından memnunuz. Bugüne kadar bizim için çok güzel şeyler yaptılar. Ve bundan sonrası yapmaları için desteğimizi devam ettiriyoruz.
Yüz binlerce kalbin Bayburtlular için attığı geceye Düsseldorf Başkonsolosu Hakan Olcay, Duisburg Valisi Jürgen Brandt ve Bayburtlu iş adamları katıldı.
Efendim böyle gecelerin sık sık olması nasıl bir duygu Avrupa, Avrupa'da yaşayan bizler için?
Avrupa'da yaşayan bizler için ben kendimi de sizin yerinize koyuyorum. Çok güzel bir duygu. Çünkü geldiğimiz yeri unutmamış oluyoruz. Geldiğimiz yerin kültürünü, e, geleneklerini, göreneklerini burada yaşama imkanını buluyoruz. Bir geceliğine de olsa burada kendimizi vatanımızda hissediyoruz.
Efendim e, bu senede diğer yıllarda olduğu gibi çok zenginlik kadro görüyorum ben afişlerde. Türkiye'den gelen sanatçılar kimler var bugün?
Türkiye'den Orhan Akalmaz var, Muhsin Karayel var, Nuray Şimşek var, Önder Özoğlu var, Cengiz var, Uğur var. Folklorumuz var, sağ olsunlar bizleri desteklediler ve böylece her sene Bayburt Kültür Dayanışma Derneği gecelerini yapacak. Bayburtlar sesini Avrupa'da duyuracak. Bir derneğimiz vardı doksan yedide. Köln'de derneğimiz var, Stuttgart'ta var, Münih'te var, Fransa'da var, Heilbronn'da var ve yedi tane derneğimiz var bu durumda. Mutluyuz. Bayburtlu olarak da Almanya'da elli binin üzerinde Bayburtlu vatandaşım var.
Wessel'deki Niederrheinhal'de gerçekleşen gecede mahalli sanatçılarla coşan, yöresel oyunlar oynayan Bayburtlular bir yandan hasret giderirken bir yandan da dayanışma ve kaynaşma örneği sergiledi.
Avrupa'da yaşayan Bayburtlular Derneği'nin başkanı olarak Türkiye'deki, Türkiye'mizdeki Bayburtlu vatandaşlarımıza, hemşerilerinize buradan bir selam gönderecek misiniz?
Ben Bayburtlu başta vakfımız olmak üzere Kurban Yazıoğlu vakfımız var. beş yüz tane talebe okuyor. Ayrıca Bayburt'taki bütün cemaati hepsini saygıyla selamlıyorum.